Yerel seçim için ardı ardına toplantılarla aday belirlemeye çalışan CHP'de İzmir adayı için gözler yarın yapılacak toplantıda. Hem İzmir Büyükşehir hem de ilçe adaylarının belirlenmesine kesin gözüyle bakılıyor. Henüz açıklanmayan büyükşehir ilçeleri içinse perşembe günü bir toplantı daha yapılacak.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın açıklanmamasının sebebi.
CHP'nin titiz bir çalışma yapması olarak açıklandı ama tartışmaların ardı arkası kesilmiyor.
Hakkımızdan asla vazgeçmeyiz. Hiç kimse heveslenmesin.
Yola Tunç Soyer'le mi devam edilecek yoksa CHP kulislerinde günlerdir konuşulan Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay mı aday gösterilecek? Gözler yarınki aday belirleme toplantısında.
Bu coşkulu takımla yol yürümek isteyen herkes yol yürür. Yol yürümekten yorulanlar varsa yerine o yolu yürüyecekler bulunur.
Genel merkezde önce kurmaylarını toplayacak Özgür Özel, CHP'nin kalesi denilen İzmir için artık bir karara varılması bekleniyor. Parti meclisi toplantısında hem İzmir Büyükşehir Belediyesi adayının hem de ilçe adaylarının belirlenmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Bu hafta sonuna kadar açıklanır hepsi.
1 Şubat Perşembe günü ise aday belirleme sürecinin son toplantısını yapacak CHP. Genel merkez ekibiyle İmamoğlu ekibi arasında tartışma yaşandığı iddia edilen Ankara'nın Çankaya adayı da belli olacak.
Bizim elimizi kolumuzu çözün. Bize Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çoğunluğu verin. Sizden bunu istiyoruz Ankaralılar.
Aynı toplantıda başta İstanbul'un Esenyurt ve Adaları ilçeleriyle Antalya ve Bursa'nın ilçe adayları olmak üzere yerel seçim yarışına girecek tüm adaylar belirlenmiş olacak.